Arkadaşlar merhabalar. Sizlere faydalı olabilmek için bu videoları çekiyorum ama yine yorumlarda yani gereksiz yazışmalar oluyor. Veya şunu söyleyeyim, videoma başından sonuna kadar bakmadığınız anlaşılıyor. Bir videoya bakıp da baktıktan sonra sorularınız olursa daha güzel, daha net cevap veririm. Şimdi konumuz nedir? Rüzgar türbinleri ve su türbinleri için akü şarj kontrol cihazı. Genelde şikayetlerimiz şu şekilde olmaktadır. Akü şarj kontrol cihazı benim aküyü boşaltıyor, aküyü şarj etmiyor diye genelde beni öyle arıyorlar. Şimdi bu akü şarj kontrol cihazı aküyü şarj etmez. Adı da kontrol cihazı. Kontrol eder. Nasıl kontrol eder? Örneğin bu teker alternatör veya su türbünü veya rüzgar türbünü. Bu ne yapar? Döndüğü zaman elektrik üretir. Bu elektriği üretecek ama ne kadar elektrik üretecek ve akü ne kadar elektrik alacak? İşte bunu bilmek lazım. Rüzgar istikrarsızdır. Bir hızlı döner, bir yavaş döner. Şimdi ben burada voltmetre şöyle koydum. Onunla size bilgi vereceğim. Şimdi genelde mesela akülerimiz şu anda 24 volt, 24.9, 25 volt olarak gösteriyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu yavaş yavaş döndüreceğim. Yani bunu rüzgarda dönüyor olarak ben burada elle kumanda ediyorum. Şu anda şöyle yavaş döndürüyorum. Bakın. Evet. Şurada gördüğünüz gibi bakın 15, 17, 18, 19 volt. Şu anda 22.8, 23 volt üretiyor. Şöyle karşıdan çekeyim. Dönüyor. 23 hatta 24 volt üretiyor. Peki 24 voltluk bu akümüz, yani 25 volt gösteriyor. 24.9. Peki bu volt, yani bunun şu anda ürettiği volt, 25 volt aküyü şarj eder mi? Bu 25 oldu. Bu da 25. Şarj eder mi? Etmez. Bunun bir tık üstü olmalı ki şarj etsin. Şimdi ben bunu örneğin biraz daha düşüreyim. Bakın 20 şu anda rüzgarda dönüyor. 19 volt elektrik üretiyor. 24 volt aküyü şarj eder mi? Hatta 16'ya düştü bakın. Şarj eder mi? Etmez. Ne olacak? Bu akü voltajını bir miktar geçmesi gerekir. Yani bu akü bakın 25 1, 25 4. Bak bir miktar geçti. 25 1'e çıktı. Şimdi 25 2'ye doğru gidiyor. Yani dolmaya başlıyor. Yani türbinden gelen voltaj akünün bir tık üstü olmalıdır.
Yani bir tık derken 1 volt olabilir. Yarım volt dahi olsa enerji basıyor demektir. Bakın 25.5, yani bir tık dediğim 0.3 volt fazla ama aküyü doldurmaya yavaş yavaş başladı. Ben bunu biraz daha hızlandırıyorum. Bakın buradan sesten de duyuyorsunuz. Bakın 26 volt. Yani 1 volta doğru yükseldi. Ne oluyor? Bakın 25.7 yükselmeye başladı. Yani akümüz dolmaya başladı. İşte bu olayı ben sizlere anlatmak için, daha doğrusu yani şarj kontrol cihazı aküyü doldurmuyor, boşaltıyor gibi sözleri daha iyi açıklamak için bu videoyu yaptım. Şimdi bakın şu anda rüzgar türbini dönmüyor. Stop. Voltajımız yok. Şimdi akü şarj olur mu? Veya bu çok yavaş dönüyor diyelim. Bakın şöyle döndüreyim tekrar. Örneğin suyla veya rüzgarla dönüyor. Şu anda dönüyor. Ama her dönüşü siz aküyü şarj ediyor olarak görürsünüz. Hayır, yanlış. Bakın 20 volt, 21 volt aküyü şarj eder mi? Etmez. 22 volt, 23 volt şarj eder mi? Etmez. Yani bu volt bundan büyük olmalı ki o zaman şarj etsin. Şimdi ikinci bir hususta bunu test etmeniz için ben bunu nasıl bilirim diyeceksiniz. Alternatörden gelen 3 faz, yani bu su türbini olabilir, rüzgar türbini olabilir. 3 faz, yani şuraya gelen 3 kablo. Buraları da ölçü aletini, şimdi onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya gelen 3 faz. Bu 3 fazın şu beyaza ölçü aletimizin herhangi birini bağladım. Yalnız ölçü aletimizi AC volt bölümüne getireceksiniz. Şöyle göstereyim. Yani alternatif akım bakın. Bu doğru akım, bu alternatif akım. Şöyle biraz daha yaklaştırırsam daha iyi görürsünüz. Alternatif akım. Buraya alıyorsunuz. Yani probun bir ucunu herhangi bir tanesine bağladınız. Şimdi ben alternatörü yine yavaş bir şekilde döndüreceğim. Bu tabi biraz akademik bilgi istemekte. Şimdi şu anda yavaş dönüyor. Kaç volt üretiyor? 11.12 13 doğru akım üretiyor. Şimdi bağladığımız şeyi beyaza bağlamıştım. Diğer uca değdirdim. Bakın 14.15 volt diyelim. Bakın burada 19 volt gösteriyor. Diyeceksiniz ki alternatif akım 15 volt, doğru akım 20 volt. Tekrar bakalım. 15.16 15,5, 16. Bu da 20 volt. Diyeceksiniz ki alternatif akımda 15-16 volt gösteriyor. Burada 20 volt gösteriyor. Bu nedir? Bunun formülü vardır. Bu alternatif akım titreşimli akımdır. Yani frekanslıdır. Frekanslı doğru akıma çevirmek için tabi burada diyot ve kondansatörden geçtiği için dolayısıyla alternatif akım büyümüş olur. Yani bunu 0,75'e çarparsanız bunun da formülü budur. Dolayısıyla 20 voltu görürsünüz. Diğer uca takıyorum. Bakın yine 15 diğer uç. Bu yine 19, 20. Diğer uca getiriyorum bakın. Bu şekilde de ölçebilirsiniz. Şimdi burada 14-15 volt geliyor alternatif akım, yani şeyden hiç kutudan çıkarmadan ölçüyorum. Burada da 18 voltu görüyorsunuz. Bu 18 volt yani doğru akımda. Şimdi biz buna göre mukayese edelim. 14 volt. Tabii bunu 0,75'e çarparsanız 18-19 volt yapacak. 19 volt 25 voltu 24 volt şarj eder mi? Etmez. Bu şekilde de görebilirsiniz. Ben şimdi deviri biraz daha yükselteceğim. Şunu biraz daha yani şarj edecek duruma getiriyorum. Bakın 25.9, yani bundan büyüdü. Şimdi şarj ediyor anlamındadır. Gelelim tekrar alternatif akım olayına. Bakın burada 20, tabi bu alternatif olduğu için bunda frekans farkı var. Ölçü aletimiz biraz şaşırma yapıyor. Biz bunu 22-23 volt yaparsak, 23'ü 0,75'e çarparsak ne olur? 26 olur. Şu anda şarj ediyor anlamındadır. Ben tabi 24 voltluk sistemi size anlattım. Bunu tekrar gösteriyorum. Şimdi bu tabi 50 Hz'i ölçer. 50 Hz'den sonra biraz şaşırır ama size yine bilgi verir. Bakın 20.4, 20. Bakın burada 26 gösteriyor. Yani şu anda hafif hafif şarj ediyor demektir 24 volt için. Yani 20'yi 0,75'e çarparsanız 26 volt, 27 voltu göreceksiniz. Bu şekilde de kontrol edebilirsiniz. En güzel kontrol ise akü voltajının yükselmesidir.